Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne oynuyoruz? Bugün biz ne oynuyoruz? Bugün biz Pap Babacı'yı oynuyoruz. Bakın. Şöyle göstereyim. Babacı. Müzik de mükemmel. Arkadaşlar ben maça girdim. Kayıt devam edecek. Arkadaşlar evet maça geldik.
Sesimi duyuyor musunuz ben? Alo.
Bu ne lan? Veya K-pop güncellemesi gelmiş. Biz şuraya gidelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi çok kötü yaparım. Eğer abone olamazsanız kedicik köpek şekilde çağırır ve sizi ham eder. Ham yapar. Ham. Arkadaşlar ben böyle lootlanayım. Sonra geliyorum arkadaşlar. Lootlandıktan sonra kayıt devam edecek. Arkadaşlar lootlandık ama abi bana böyle füze çıktı lan. Arkadaşlar bunun ayrıntısını size göstereyim. Bakın böyle dürbünü var. Böyle güzel. Ne kadar güzel lan. Biz kaydımıza devam edelim. Şuraya gidelim. Lan buraya füze düşecek ya. Ben hala ne Oo severim. Sağlık çanta. Kapat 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 kapat. Abo. Abo abo. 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 Neyse arkadaşlar biz buradan çıkalım. Anne. Şimdi beyler arkadan birisi bana füzeyle vuruyor. Canım sonda. Sonra geliyorum. Allahu Akbar. Acaba burada şart bir şey bulunur mu ya? Bakın. Aga ben galiba dünyanın en iyi roketini almışım. Şöyle bir arayalım mı istersen?
O arabaymış arkadaşlar vurduğumuz şey. Eğer beyaz bir şey varsa burada ya ara. O ne lan? Araba. Abi siren sesi oluyor ya. Benim sıfat giriyor. Böyle bir tane adam görürsek. Aha. Yes be. Oo. Al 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 al. Hem de 20 tane. Şansım. Arkadaşlar bizde bir vektör var, bir de bu Allah'ın bildiği füze var. Artık arkadaşlar bu nasıl bir füze ise. Bu da pick up. Allah. Biz arkadaşlar oyun alanına gidelim. Değil mi? Hı. Arkadaşlar eğer ben bu füzeyle Allah'ın bildiğini yaparsam arkadaşlar. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oldu lan? O beni nereden vurdu? Hocam o beni nereden vurdu ama hocam. Böyle adaletsizlik mi olur hocam ya? Aha. Hocam adam yok işte. Arabamın içine Fatiha okuyalım. <gasps> Hayır ya, arabam gitti. Mecbur illa yürüyeceğiz. Neyse ki en azından bir yerde bina var. Aha. Şeref. Lan. Kafasından vurdum. Öl. Tamam. Kafasından. Bakayım sende ne var? Oo.
Hocam adam hile ya. Ateş sesi gelmedi. Aga ya. Abi çabuk buraya gelmelisin. Yoksa ben öldüm aga. Ne yapar lan bu? Ya hocam ama ya. Neyse arkadaşlar. Video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben o beni şey yapanın reportlayacağım aga. Beni öldüren nedir? Öldüren hile. Anormal mermi var. Aynen kanka. Bu. Çünkü arkadaşlar sebebi ne diye soracaksınız. Adam galiba UMP almış veya başka bir şey almış. Adam gelmiş. Beni orada hemen de bana vurdu. Bir de fazla mermi vurduğu için arkadaşlar reportladım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.